Aşk-ı Üveysi 1. Yazar Muharrem Karabay. Seslendiren Nurşat Bağlan. Bölüm 3.
Marifette hac. Marifette hac, La ilahe illallah ile kalbimizde olur. Bu kalp tevhidi söyledikçe diriliğe kavuşur. Allah içten ve gerçek manada anılmaya başlar. İç alem safiyetine, saflığına kavuşuncaya kadar devam eder. Daha sonralarında Rabbin sana diğer zikirlerini verir ve sen bu yolda en güzel öğretmenlerle yoluna devam edersin. Bir gün gelir Kabe önündedir. Bedenin burada. Ruhun Beytullah'tadır. Kabe asla huzura gelmez. Ruh Kabe'ye gider. Araç ile giderken ağaçların araca doğru gelmesi gibi ağaç gelmez, araç gider. Anla ki ruh saflık derecesini arttırmış, Allah'ın izniyle keşfe başlamış. Ruhun Allah'ın izniyle akla nerede ve ne güzellikler yaşadığını arada bir bildirebilir. Ruh, enaniyetteki akıl akıllansın diye her zaman değil, arada bir bildirir. Allah Celle Celaluhu fazlı, keremi ve cömertliğiyle bu halleri cümlemize nasip etsin. Amin. Daha sonrasında vecd ve sefa halleri başlar. Ne diyelim? Yaşa ve gör. Bu devirde sırat-ı müstakim yani dosdoğru yol üzerinde yürüyen iyice azaldı. Bu yolun gerçek yolcusu iki şahitle bilinir. Kur'an-ı Kerim ve hadis. Kişi bunlara ne kadar sıkı sıkıya bağlanırsa bir o kadar doğru yoldadır. Bu yaşadığımız anlarda çevremize baktığımızda insanlar sünnetleri şekil ve dış görünüş olarak yaşamaktadırlar. Kur'an ve hadisler üzerinde hiç düşünme yapmadan sadece şekil olarak halkça tutulmak için yaşamaktadırlar. Allah ıslah etsin. Sünneti şekil olarak değil, inanç olarak, düşünce ve bütün davranışlarda ahlak olarak yaşamalıyız ve yaşatmalıyız. Bütün çabamız bu olmalı ki yarın Rabbimizin huzurunda Rabbimiz bizlere kulum sana şu kadar ömür verdim, mal mülk verdim, bana ne getirdin sorusu karşısında mutlaka verecek bir cevabımız olmalı. Yetimi korudum veya aç kullarını doyurdum, sadaka verdim, kötülüğü men ettim, iyiliği emrettim, nefsim ve imanımın düşmanları ile cihat, mücadele ettim diyebilmeliyiz. Bunlar ve daha nice sevap yolları bizi beklemekte. Hiçbirini yapamıyorsan bir serçeyi doyur bari. Yeter ki yarına eli boş gitme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah katında cömert cahil, cimri alimden daha kıymetlidir ve cimrilikle iman bir kulun kalbinde asla birlikte bulunamaz. Manasını düşündüğünde neler neler öğrenirsin.
Eğitilmesi, kendisine ve çevresine her manada hizmet edecek seviyeye yüceltilmesi gereken insanları küçültücü, onur kırıcı, kin, haset, kibir, yalan, intikam alma, hırs, bencillik gibi kötü his ve duygulardan arındırarak kurtulmayı hedeflemekteyiz. Bunu gerçekleştirmek için çaba göstermeliyiz. Bu okuduklarınız da bunun bir neticesidir. Bu da tasavvufun bir eseridir. Allah yolunun yolcusu her zaman yapacağı işin sonuna bakmalıdır. Yolcu, Allah'ın önünde diz çöküp maddi varlığını bir kenara bırakıp hatalarını itiraf eder. Onun feyzine, fazlına, lütfuna, merhametine erer ve günahları eriyip yok olur. Çünkü o çok merhametli, cömert ve kerimdir. Zaman onun cömertliğinden faydalanma zamanıdır. Geriye dönüşün olmayacağı ve pişmanlığın fayda etmeyeceği, kimsenin kimseye yardımcı olamayacağı zaman gelmeden bu dünya yaşamında sevgili olma zamanıdır. Sevgili dünyada ve ahirette her zaman korunur. Marifet penceresinden hadislere bakış. Sevgililer sevgilisi Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yarın öleceğini bilsen bile ağaç dik. Kıyametin koptuğunu görsen bile elinde yeşil dal varsa dik. Bu hadislerin açılımını öğretildiği gibi açalım. Kur'an-ı Kerim'de belirtilen Duhan suresinde kıyametin oluş halini ve o oluşum halinin çok öncesini, çok dehşetli bir nükleer savaşı anlatmaktadır. Marifet penceresinden kıyamet öncesini açıklayalım. Duhan, yani kızıl duman ile ileride atılacak olan nükleer bombadan bahsedilmektedir. Kopacak olan 3. Dünya Savaşı'nda insanları yok olmaktan, milyonlarca insanın ölmesini ağaçlar ve ormanların kurtaracağı anlatılıyor. Hatırlayınız lütfen. 1985'te Rusya'da Çernobil nükleer santrali patlamıştı. Açığa çıkan radyasyonun insanları topluca ölüme götürecek olan zehirli gazları, Allah'ın lütfuyla Karadeniz'in üzerinden Romanya ve Bulgaristan üstünden Avrupa'nın en yüksek dağı olan Alplere rüzgarlar vasıtasıyla yüksekten sürüklenmişti. Alplerdeki çam ağaçları bu zehirli gazları emerek çam ağaçlarının tepeleri 75 ve 115 santim kurudu ve dünya büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Resulullah'ımız işte ileride olacak olan bir nükleer felakete dikkat çekmekte ve ayrıca ağacın önemini de böyle anlatmaktadır. Yani olacak olan nükleer savaştan korunma yolunun ormanları çoğaltmak olduğunu bize öğretmektedir. Radyasyon denilen ve sadece canlıları yok eden bu zehirli gazlardan kurtulmanın doğal yolunun ağaçlar ve ormanlar olduğunu öğrendin. Hangi ağaç çeşitleri dersen bunlar Kur'an-ı Kerim'deki Tin, İncir suresinde belirtilen incir, zeytin ve çam ağaçlarıdır. İlerleyen sayfalarda Sure-i Tin'in açılımını yaptık. Şimdilik kısaca bu üç ağacın birkaç özelliğinden bahsedelim.
İncirin bedenindeki su süte, zeytinin bedeninde yağa ve çamın bedeninde ise reçineye dönüşmüş. Diğer tüm ağaçların bedenlerinde su vardır. Yaratılış hikmetiyle bu ağaçlar radyasyona meydan okuyor. Marifette Rabbimizin bize neler neler öğrettiğini anladın mı? Ağaç dikmenin ve ormanları korumanın asıl önemini, Resulullah'ın hadisi şerifinin açılışını öğrendin mi? Sevgili Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem, üç kişinin gözünü cehennem ateşi yakmaz. Allah yolunda kaybedilen göz, Allah yolunda nöbet bekleyerek geceleyen göz, Allah korkusundan yaş akıtan göz buyurmaktadır. Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinde kadın erkek diye ayırmamaktadır. Kızlarımız askerlik yapma ile ne dün ne de bugün sorumlu olmamıştır. O zaman hududu ve düşmanı bekleyenleri açalım. Hudut, ben Müslümanım diyen herkesi kaplamalı ve her Müslüman burada nöbet tutmalıdır. İşte burada anlatılan biz Müslümanların hududu, Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasakları ile Resulullah'ın yaşayışıdır. Bu hududu kadın ve erkek her Müslüman korumalıdır. Burada Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de belirttiklerinden yap dediklerini yapmak, yapma dediklerini de yapmamaktır. Buna uymak için azami gayret sarf etmek ve hep dikkatli olmak zorundayız. Ölünceye kadar Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarını gözetlemek ve iblisin ordusunun hayatımıza girişini yasaklamak zorundayız. Bu her Müslümana en kutsal görevdir. Hudutta düşman beklemek böyle olur. Allah'ın huzurunda işlediğimiz hata ve günahlardan pişman olma, pişmanlığımızı Rabbimize itiraf etme ve bağışlanma için yalvarmak, Rabbimizin büyüklüğünü, yarattıkları üstündeki hakimiyeti, güzel isimlerindeki yüceliği, cömertliği karşısında senin buna karşılık hamd edişin ve Allah'a olan sevgin sonucunda Allah için ağlamanla öyle büyük sevaplar alırsın ki, bunun sonucunda Sırat Köprüsü'nü ve cehennemi görmeden geçersin. Dikkat ediniz! Sevgili Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem, cehenneme girmezler demiyor, görmezler diyor. Gösterilmeyen yere nasıl girilir ki? Allah'ımızı düşünerek ağladığımızda sebep ne olursa olsun sonuçta Rabbimiz bize bırakın içine girip yanmayı, cehennemi bile göstermeyecek. Allah'ın koyduğu hudutları her an lanetli iblis orduları gelecek gibi gözetlediğimizde cehenneme girmeyi bırakın göstermeyecek bile Allah'ımız. Böyle cömert, böyle bağışlayıcı olan yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu nasıl sevilmez ki? Marifette şeyh. Ne yazık ki marifeti yaşamak isteyenlere en büyük itiraz tarikat ehlinden gelmektedir. Kendi başlarına şeyh ve mürşit olmadan Allah'ı zikretmeyi kabul etmemektedirler. Kendi şeyhlerine tabi olunsun, kula kulluk yapılsın ve cemaatlerinin çokluğu ile gururlansınlar. Canları böyle istemekte ama Fatiha'nın 4. ayetinde her namazda, her rekatta Allah'ımıza söz veriyor ve senet imzalıyoruz.
Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Allah'ına söz ver, sonra nefs sahibi kuldan yardım iste. Allah bizleri böylelerinden korusun. Bunun böyle olmasını yine Fatiha suresinin son ayetinde Rabbimizden istiyoruz. Ne diyoruz? Rabbimiz bizi sapıklardan ve nasipsizlerden eyleme. Amin. Ayetler ortadayken Rabbinden başkasından yardım istenilir mi? Bakalım şeyh nasıl biri olmalı? Hem de şeyhlerin kaleminden. Şeyh Necmeddin Kübra radıyallahu anh der ki, şeyh diye adlandırılan ve tarikat yolunda yürüyoruz diye iddia edenler, 70 makamdan geçip gönül alemlerini açıp gaybe erenler, şeyhler ve bunların ruhlarından icazet alırlar ve tarikatte uygulamada doğru olursa şeyhlik makamına oturmaları uygundur. Hacı Ahmet Yesevi buyuruyor. Hakikatle yürüyorum deyip iddia edenler 70 makamı geçmeden, 70.000 perdeyi açmadan ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gördüklerini görmeden bir kimse ben Hakk'a ulaşıyorum diye iddiada bulunsa, iddiası yalan, kendisi yalancı ve Allah'a düşman olur. Devam ediyor. Ahir zamanda bizden sonra öyle şeyhler zuhur edecek ki şeytan onlardan ders alacak ve onlar şeytanın işini yapacaklar. Halkla dost olup halk ne isterse onu yapacaklar. Müritlerine yol gösterip onları Allah'a ulaştıramayacaklar. Dış görünüşlerini süsleyip müritten daha çok hırs sahibi olacaklar. Küfür ve imanı farklı görmeyecekler ve alimleri sevmeyecekler. Ama mürit, öğrencisi şeyhine bir şey, dünyalık vermezse o şeyh zorda kalacak. Eğer aldığı nesneyi ihtiyacı olana veya yoksula vermezse ve kendine, ailesine harcarsa it ölüsü yemiş gibi olur. Yedikleri ve aldıkları ile kıldığı namaz, tuttuğu oruç Allah katında makbul olmaz ve yediği her lokma için cehennemde 3000 yıl azap görür. Bizden sonra böyle bir bidatçıya kim pir, şeyh derse ve hizmet etse kafir ve melun olur. Vay o kişilere ki böyle şeyhlere el uzatıp mürid olurlar. Sözlerine de ayetle devam ediyor. Kendilerini azaba atarlar. Şüphesiz azabım şiddetlidir. Ey derviş! Şeyhlik davasında bulunan kimsenin 40 yıl bir mürşidi kamilin hizmetinde bulunmuş, çile çekip nefsini öldürmüş, icazetini, diplomasını almış olması gerekir. Aksi takdirde onun mürid edinmesi ve hediye alması haram ve batıldır. Şeriate aykırı iş yapan kişi dinden çıkar. Tarikate aykırı iş yapan merdud olur, reddedilir ve kim tövbe etmeden dünyadan göçüp giderse cehennemde azap görür. Bundan Allah'a sığınırız.
Bir düşün ey akıl sahibi. Yukarıdaki ölçülerde şeyh kim bul bakalım. Kaldı mı? İyi örnek de yok ama sahtelerinden çok mu çok. 1845 miladi yılında Şam'da vefat eden Kuşadalı İbrahim Halveti Hazretleri manada bugünleri görmüş ve şöyle diyor. Artık tarikatlar kaldırılıp tekke ve zaviyeler kapatılmalıdır. Herkes Allah ve Resulünü Resulullah'ımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanındaki gibi kendi başlarına bulacak ve yaşayacaklardır. Son olarak derim ki sevgili Resulullah'ın veda hutbesini çok okuyun. Orada bu yazılanların özetini mutlaka bulacaksınız. Sevgi ve ihlas ile yola çıkınca Rabbinin ve Resulünün yardımı gelir. Allah kendisine varmak isteyen kuluna mutlaka yardım eder. Bakın Feridüddin Attar Üveysler için ne demiş? Şunu bil ki Üveysiler denilen bir zümre vardır. Bunların şeyhe ihtiyacı yoktur. Zira başka bir aracıya hacet kalmadan nübüvvet bunları kendi kucağında terbiye etmiştir. Tıpkı Veysel'i terbiye ettiği gibi. Gerçi o zahiren Peygamberler Efendisi'ni görmemişti. Ama onun tarafından terbiye ve irşad edilmişti Risalet ocağında. Nübüvvetten terbiye görmüş ve hakikatle dost olmuştu. Bu makam o kadar ulu ve yücedir ki kolay kolay kimseyi oraya ulaştırmazlar. Bu devlet kime yüz gösterir ki? Bu Allah'ın dilediğine bahşettiği bir lütuftur. Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atılma anında Cebrail aleyhisselam yanına gelerek bir isteğin var mı diye sorduğunda sen çık aradan, Rabbim benim için ne murad ettiyse o olacaktır diyerek Allah'tan başkasından yardımı kabul etmedi. Yani Fatiha'nın 4. ayetini yaşadı. Biz niye yaşamayalım? Yaşayacağımızı her namazda söz veriyoruz ama yaşamıyoruz. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Yüce Allah'ımız, yalnız sana ibadet eden ve yalnız senden yardım dileyen kullardan eyle bizleri. Amin. Zikir nasıl yapılır? Hazırlık. 1. Sessiz olmalıdır. Yüksek sesle değil, kendi duyacağın kadar sesli olmalı. 2. Yalnız olunmalı. Mümkünse. 3. Kimin huzurunda olduğunu unutmadan edepli ve terbiyeli olunmalı. 4. Mutlaka abdestli olunmalı. 5. Gündüzün aydınlığında ve akşamın karanlığında olmak üzere sabah ve akşam günde 2 kere yapılmalıdır. 6. Mutlaka şu saatte yapılacak diye zaman belirtilmez. Kişi kendini hazır hissettiği zamanda gerçekleştirilir. Ama yatarken ve sabah namazının öncesi ve sonraları en uygun zamanlardır. Herkesin uykuda olduğu zamanda Rabbimiz, kulum herkes gafletteyken beni ve Resulümü andı der ve zikir sahibini çok sever. Uygulanması. 1. Bir kere Eyzu Besmele söyledikten sonra 100 kere Tövbe Estağfurullah söylemek. İsterseniz Estağfirullah el Azim de diyebilirsiniz.
2. Besmele söylemeden Resulullah'ımıza en az 132 defa salat-ı şerife söylemek. Daha fazla sayıda da söyleyebilirsiniz. Sayı sınırı yok. Neden mi? 132 Ebced hesabında Ahmet ismi çıkmaktadır. Ahmet ismi de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler ve melekler arasındaki ismidir. 3. Salat-ı şerifeleri söyleyip bitirdikten sonra 11 İhlas ve 1 Fatiha okuyup Allah'ım okuduğum surelerin ve salavatların sevabını sevgili Resulullah'ımız Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ruhlarına, ehli beytine, ashabına, yüce alisine, salih kullara, Hızır aleyhisselam ve sevdiği evliyalara, himmet eden sultanlara, ders veren hocalarımıza, onların hocalarına ve üveyslere hediye ettim. Amin denilecek. 4. Bir eyzu besmele çekip en az 100 kere La ilahe illallah söylenecek. Sayı sınırı yok. Not: Zikri bitirdikten sonra 11 İhlas ve 1 Fatiha okunmayacaktır. Niçin tövbe? Ey insanlar! Rabbinize tövbe edin. Allah kasem olsun, ben Rabbim Tebarek ve Teala Hazretlerine günde 100 kere tövbe ederim. Şurası muhakkak ki bazen kalbime gaflet çöker, ancak Allah'a günde 100 sefer tevbe istiğfar eder, affımı dilerim. Bir düşün, kimsin, niye yaratıldın? Bir gün bu dünyadan göçüp gideceksin. Ne götürebileceksin yanında? Götürdüklerin kurtuluşuna yetecek mi? Kul sevgiyle sevdiğini anar, sevmediğini anmaz. Sen sen ol, en çok sevilmeyi gerektiren Rabbini çokça an. Ne kadar çok anarsan o kadar çok anılırsın. Sana ne yollar açılır, ne sırlar verilir, hayretlerde kalırsın. Bilmek, yaşamak istersen övülmeye ve sevilmeye en çok layık olan Rabbini ve onun Habibim dediği Resulünü çokça an. Andıkça sen de melekut aleminde ve onların aleminde çok anılırsın. Ruhlar aleminde verdiğin sözü yerine getirmeye bak. Kalbini konuşturmaya çalış ve gayret et. Rabbin zamanı gelince verir ve sen de mesut olursun. Sonra ruhunun sırrını öğrenirsin. Bu dünyaya niçin geldin sorusuna herkes gibi cevap vermez, sırrın sırrını söylersin. Hayret denizinde yüzersin. Bu öyle bir yüzmedir ki zamandan ve mekandan uzaktır. Aldığın ve verilen emaneti ruhunu tertemiz olarak gerçek sahibine ulaştırmaya bak. Sır istersen bu bir sırdır. Anlamaya çalışma, yaşamaya çalış. Sevgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her kim benim unutulmuş bir sünnetimi öğrenir, uygularsa ve öğretirse ona 100 şehit sevabı verilir diyor.
Bu hadisi öğrenince anladım ki sır burada. Öyle bir sünnet öğrenmeliyim ki 100 şehit sevabına kavuşayım. Böyle düşünürken tövbe hadisi gösterildi ve sezdirildi. Allah'ıma çok şükür o günden beri 100 şehit sevabını alacak bir yiğit yok mu? Cehennemden uzak eyleyen, cehennemden cennete insan taşıyacak salih amel isteyen yok mu? Yok mu cennet sevincini bırakacak? Yok mu cehennemden korkmayacak ve devamlı Rabbinin huzurunda olmak isteyen? Daha neler neler var diye bezirganlık yapıyorum. İblis ve nefs bize cennete gitmek çok kolayken ne kadar zor göstermişler. Öğrendik ve anladık ki Rabbimiz cennete gitmek için her türlü kolaylık, affetme, ihsan ve benzeri vermiş. Cehenneme girmeyi ise çok zorlaştırmış. Ama bizler zoru severiz. İlla ki cehennemin kapalı kapılarını zorlamışız. Kendimiz yalnız başımıza başaramamışız ve suç ortakları bulmuşuz. Bu kadar zoru başaran, bu kadar kötülüğü güzel gösteren nefs ve iblis, o kadar kolay olan cennet kapılarını kapatmak için bizi her türlü suça yöneltti. Şimdi nefsi ve iblisi Allah'ın yardımıyla durdurabildim de rahata erdim. Rabbimiz tövbe üzerine birçok ayet indirmiş, birçok kutsi sözü var. Bunlardan başka sevgili Resulullah'ımız Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem söz ve uygulamaları var. Evliyaların keşif ve yaşamaları var. Alimlerin bilgileri var. Bu garibin de cennette hurisi var ama kabirde de münker ve nekiri de var. Geçilmiş sıratı, gördüğü ham sancağı, berat izni üstünde her gün salat ve selam gönderdikleri ve onun üstünde Rabbimiz var. Daha korkulacak ne var? Yürü be dost, durma zamanı değil, yol alma zamanıdır. Yunus Emre, şol dereleri ırmakları geçtik elhamdülillah derken geçtiği bu dünyadaki ırmaklar değil ki. O sırat-ı cehenneminin ateşini gürül gürül akan nehir olarak gördü. Ateşi buz gibi sular görerek geçti. Sen hangi nehir sandın ki? Büyüklük taslamadığımı biliyorsunuz. Yaşayın ve görün. Akıl ve hayaller gerçekler karşısında çaresizdir. Bu öyle bir dünya ki bu yolun yolcuları akıl, tedbir, hayal gibi bu dünyada bizlere ne verildiyse bunlarla idrak edemez. Yalnızca ruhunu dinle ve niçin yaratıldığını, bu aleme niye gönderildiğini gör. Bunları öğrenince kim olduğunu anlayacaksın. Her gün hayrettesin ama hayret aslında yeni başlayacak. Çok yollar alacak ve her gün yepyeni hayretlerde kalacaksın.